var ya kulağını tırnak makasıyla keserim. Aman kodumun pezevengi. Niye kavatsın lan sen? Ne? Adın ne? Bilmeyeceğim. <gülüyor> <gülüyor> Cevap veriyorum. A Adana. Aman akodumun sana. <laughs> Gücümü üfler püsküvitlerinden alıyorum. Boş bitmez. bitemez. Bırakma terk etme beni. Seni ilerlet olası Adın ne? Melih, Melih mi? Fetullah gülen. Fetullah <laughs> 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 ağlayan. Gözlerimin <Yaz> önünde gülün seviyorlar. hayranı seviyorum. O zamanın hayır çekiyor. de ayaklarım çok tatlışko değil mi? <laughs> hey, aslında durum sandığın gibi değil. Bavulun gibi. <laughs> Yalçın Çakır'ın bulduğu kayıp çocuk Can yayında altına sıçtı az sonra. Allah senin belanı versin. Topal Pezevenk seni. Allah senin ocağını batırsın. Sanal maymun it Alo, alo. Coşkun? Seyhan. Orası f*** Seyhan. Sizin şekliniz ki ne Tuhaf ama gerçek bilgi. Güneş batarsa akşam olur. İyi geceler. Allah beni öne versin inşallah. Erdoğan'ın götünün kılayım. Yeni eviniz hayırlı olsun. Güle güle oturun. Kanka. Efendim kanka. Ne yapıyorsun? Takılıyorum sen. Ben de. Ne oğlum illa espri mi yapalım aman ha, koyayım. Çipet pet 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 pet. Selam aleyküm. Kardeş çipet pet çipet pet. Çipet pet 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 pet. Altılı yedi. Çipet de. pet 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 pet. Şapkanlar gelsin şapkanlar. <laughs> herhalde bu anasını siktiğimi orospu çocuklara Tüm orospu çocukları babadan onun nesil herhalde bu Aynen Şükür O sizin olmayan benim O da bahsetmeyin Benim damar benim kan benim damar Aşkım çok kulsun Elhamdülillah çok şükür hepimiz Allah'ın bir kuluyuz Çal keke çal Sizin şekliniz kim olan? Gücümü üfler püsküvitlerinden alıyorum. Tweet çaldın, küfrettin, 17 yaşındaki kızı ziktin, Hepsi yayınladın, laf ettin, aş yaptın. Ama beni nasıl bloklarsın? Amma Benim adım Gazi. Battal Gazi. <laughs> Abdülhey, araba. Biz de bilirdik Şuraya dövme yapmasını Lakin aç yedik Yedik dövme parasını Benim adım Cafer Kilom 25 Gözlerimin rengini bilmiyorum Cıgılayı dinlemeyi severim Aşkım face şifren ne? Başak aşkım Başak kim ya? Aşkım Başak benim Burcu Burcu kim? Allah'ım nasıl oldun? Alo iyi günler. Ahmet Bey bağlar mısınız? Niye? Isırıyor mu? <laughs> Şimdi sıradaki haberimizi izliyoruz. <laughs> Evde yemek var mı? Hayır. Neden? Çünkü bütün yemekleri Windows yedi. <laughs> İnanabiliyor musunuz? Disko'da Sinan Akçıl'la kopuyorlar. <laughs> Selamun Aleyküm. New York için iftar vakti. Abi bize. Bana bir şarkı önerir misin? Roman demedik şarkı dedik. Tanrı aşkına sizin sorununuz ne söyler misiniz? Karnıma ağrı girdi. Belime de van. <laughs> Bilardo benim soyadım. <laughs> Coşkunun yeri. Giderken sağda dönerken solda. <gülüyor> <gülüyor> Bir yengeç size seni seviyorum derse asla ama asla inanmayın. Çünkü yengeçler konuşamaz. <laughs> bir terazi size seni seviyorum derse asla inanmayın. Çünkü teraziler konuşamaz. <laughs> seni dayım aradı. Hangi dayım? Durumumu beğen duvarındayım. <laughs> kanka seni bir kız sordu. Hangi kız? Hangi kız? Aa, ha, kanka kız. <laughs> Ben soslu, dana usulü Fransız jambon tavuğu. Bizim Ali senin sordu. Hangi Ali? Bizim Ali ya, liseden. Aleykümselam. Tamam. İyi ki doğdun aşkım, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun aşkım. Siz düz bir wine beklerken ben ters bir wine yaptım. <laughs> Sizi lanet olası lan fareleri. Tebetebilerin veda zamanı. Tinki dipsi la la po. Sınav sonuçları açıklanmış hemen bakayım. gelin olmuş gidiyorsun. Dayanmak çok zormuş ayrılık işte. Sana, Sana dayımın selamı var. Hangi dayım? <laughs> Aman Aşkım bak fotoğrafın arka plan yaptın. Hı, hmm, arka plandayım yani. Neyse ben bir şey demiyorum tamam. Kaç yaşındasın? 17. Hmm. Hiç göstermiyorsun. <laughs> Hilcem ya sen sapık mısın? Hilcem mi? Hilmi Hilcem. Hakan Cem seni sordu. Sivilcan. <laughs> Amına soktu. Michael Jordan benim amcamın oğluydu. Merhaba. Yaşın kaç? 17. Hiç Hı, göstermiyoruz. Neyi göstereceğim ya? Sapık mısın? <laughs> Amına. Adın ne? Orgeneral. Anlamı ne? Hmm. Ne anlamı olan kapattığın anlamı mı olur? Ama Kimse beni renklerin elinden almadı. Hocam, efendim evladım. Hocam Twitter'da Anforov yemek orucu bozar mı? <laughs> Behlül. <laughs> efendim? Sana espri yapayım mı? <laughs> Geçen gün taksi çevirdim hala dönüyor. <laughs> Seni dayım aradı. Hangi dayım? Profesör Doktor Nihat Atipoğlu'yla ile sahurdayım. <laughs> Merhaba, ben bir berber kurbanıyım. Berbercim yanlış <laughs> esnek gibi yaptı bunu. Her an içimdesin, her an kalbimdesin. Seni seviyorum, seviyorum. At artık imzanı git bir an önce. Ceyda bırak hadi Esrar bizim adımız için gel. Gel dedikodu yaparız. Ne konuşuyorsun lan değişik. Şirin, Şirin tatile çıkmaya hazır mısın? Şirin bir tatil bizi bekler. Görüyoruz Şirin, baba. Sen gelme. amına. Kanka yarın niyetli misin? <laughs> evet. Ama kötü niyetliyim. <laughs> Seni dayım aradı. Hangi dayım? Papatya Sokak, Gül Apartmanı, No 8356 dayım. Bir kilo pamuk mu daha hafiftir yoksa bir adet Hakan Kakız mı? Amına. <laughs> Beni dövdüler abi dediğin zaman pezemeklerin elinden gittim aldım. Hey dostum Coşkun Nır neresi? Cevap ver Seni lanet olası miraca, pislik! Miraca, Pat! <laughs> <laughs> Senin lanet olası, sen her espri yaptığında ben tuvalette sıçıyorum. Sexy lady, Ay, sexy lady hop bakalım say. Aşkım orgi, orgi, orgeneral, paşam orgeneral. Orgeneral kaptan kusko, ağzına balgam atarım. Dayım seni sordu. Hangi dayım? Dağlar, bağlar, uzun yollar, hepsi hikaye. Firar dayım. Kanka denize gidelim mi? Bu sıcakta mı? Doğru söylüyorsun. Kışın gideriz. Ama <laughs> soktu? Ersin seni sordu. Hangi Ersin? Yüzünü bile görmek istemiyorum. Yolum açık ni edersin? Efendim. <laughs> Hain coşku.